Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekiyorum. Birazcık video çekememiştim uzun zamandan beri. O yüzden bir vicdan azabıyla bir günde bir video çekmeye karar verdim. Şimdi burada bir spor alanı var. Burada bir parktayım. Burada birazcık spor yapacağız. Sonra şey yapacağız. Parka gideceğiz. Evet. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bu arada adını söylemem gereken, yani adını söylemek istediğim bir arkadaşım var. Ceren Yılmaz. Onun adını da söyledim. Kendisine bol öpücükler gönderiyorum. Evet, birazcık sıkıcı oldu. O yüzden ben buradan iniyorum. Ve kaydıraktan kayalım. Ay şu ağaç da tam tırmanmalık yalnız, şuradaki ağaç. Ben videoyu kapatınca oraya tırmanırım. Telefon düşmesin çünkü. Mecit dayının telefonundan çekiyorum. Şöyle kaydıraklar var. Oradaki maviden ilk kayacağım. Sonra kırmızıdan kayacağım. Şimdi maviye gidiyorum. Mavi biraz daha alçakta. Şöyle. Şurası kırmızı. Burası mavi. Bir tane bebek kaydırağı var. Oradan da kayamam yani. Şimdi oturdum.
Beraber anne.
Evet. Çok güzeldi. Biraz sıkıcıydı sadece. Şimdi kırmızıdan kayacağız. Kırmızı gerçekten çok eğlenceli. Şu sarı. Bu çok kısa. Doğu ondan kayıyor. Tamam. Şimdi burada sıramı bekliyorum. Çok güzeldi bu da. Şimdi başka spor aletlerine binmek istiyorum. Birazcık Doğa'yı da çekeyim.
Hadi gidiyoruz.
Hayır.
Bu da annesiyle kavga ediyor.
Tamam, biraz da kay. Biraz da kay.
Doğa'nın da kaymasını çekeyim en azından. Hem de böyle buradan da çekmiş olurum mesela. Doğa istersen kırmızıdan kay.
Tamam, istersen kırmızıdan kayarım.
Tamam, istersem kırmızıdan kayarım diyor. Kırmızıdan. Doğa kırmızıdan kayacakmış. Galiba. Dediği bir dediğini tutmuyor ama. Şuradan kay da arkadaşlar da görsün. Cesaretli desin.
Şimdi o videomu nasıl edeceğim? Berbat edeceğim.
Ben bakayım sen oradan bir.
Hop. Evet. Evet, çok güzeldi. Şimdi maviden kayacakmış Doğa. Sonra da videoyu kapatacağım. Bir de kırmızıdan bir kez daha kayıp kapatacağım. Doğayı bir çekeyim. Şuradan çıkıyor şimdi.
Anne düşmeyeceğim.
Buralarda böyle günlük güneşlik, o yüzden birazcık kalitesiz oluyor. Hı. Çok fazla güneş var. Ay, elektrik çarptı. Elektrik de çok fena çarpıyor. Çok sıcak olduğu için. Hadi bakalım.
Hadi eve gidiyoruz artık.
Evet. Şimdi ben hemen uzaklaşıyorum. Doğa çok fena ağlıyor çünkü. O yüzden.